dönemde çıkacakmış. O dönemde zuhur edecekmiş. Onun dönemini haber veren bazı hadisler şöyle sayılabilir. Zulmün yayılıp adaletin kalkması, inananların sığınacakları bir sığınağı dahi bulunmamaları, Şam ve Irak yöresinde mali ambargoların artması, Batılıların bu bölgelere girmeleri, Fırat'ta altın için savaşın başlaması ve 18 yıl sürecek altın fitnesi. Yani Fırat Nehri'nin kuruması, kuruduktan sonra da orada bol bol altınların çıkması ve o altınlar içinde insanların birbirlerini öldürmeleri. Peygamber Efendimiz bir hadisi var. Sakın diyor altından bir gram bile olsa almayın. Sakın o altınlara dokunmayın diyor. Çünkü 100 kişiden 99'u diyor ölecek. Birbirini öldüreceklermiş o altınlar için. Irak'ın idaresinin düşmesi, para karşılığı kadınların satılması, insanların ahlaki olarak bozulması, Horasan'ın Temim bölgesinden Şuayb bin Salih